Böyle duvara.
Durdur moruk, bir daha çekeyim hadi.
Vallahi durdurmamışız. Hadi.
He, durdurmadın mı?
Dur.
Sesler iyi geliyor mu oraya? Ya iyi, süper o zaman. Hadi bir daha deneyelim o zaman. Yok yok. Nakarat kısmı sizde o zaman. Nakarat kısmı sizde o zaman. <laughs> Tamam. Dünyada dert çok, hayat çok kısa. Hayatta zevk yok, aşk olmasa. Param yok, pulum yok, malım mülküm olmasın ziyanı yok. Aşk benim. Ya sözler gene gitti anasını. <laughs> Param yok, pulum yok, malım mülküm olmasın ziyanı yok. Aşk dolu şu kalbim, işte budur benim servetim. Gelmedin, bekledim, senden başka hiç kimseyi sevmedim. Aşkın tek ümidim, sevgim benim bütün servetim. Dünyada dert çok, ömür çok kısa. Hayatta zevk yok. Aşk olmasın. Teşekkürler, çok sağ olun.